Hepinize merhabalar. Bu videomuzda DGR Insta Pro yazılımını tanıtacağım. İlk baş veri çekme kısmıyla başlayalım. Instagram'ı açıyoruz. Bir tane Instagram bağlayacağız yazılıma. Ayarlar kısmında eklediğimiz sınırlar ve hesaplara buradan giriş yapıp o şekilde Instagram'ı açıyor otomatik bir şekilde. Eğer ayarlar kısmına hesap girmezseniz açmayacaktır. Çoklu kullanıcı ekle kısmına Enes Batur yazalım. Çoklu hashtag ekle kısmına da medya yazdım. Havuzumuzu sıfırlayalım buradan. Çoklu kullanıcı çek seçeneğini işaretleyip başlata basıyorum. Enes Batur'a girip yanlış hatırlamıyorsam 300 sınırı, yani 300 kişiye kadar çekim yapacak. Havuzu açıp ön izleyebiliriz dostlarım. Çekim işlemi bitti. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi 301 kişi var. Çoklu hashtag ekle kısmına da medyayı işaretlemiştim. Şu ayarlar kısmına girmem gerekiyor. Sınır olarak 100 ile 10.000 arasındaki kişileri çek diye komut verdim. Hashtag çek kısmını işaretleyip başlat butonuna basıyorum. Burayı da böyle alalım. Gördüğünüz gibi postlardan gönderi topluyor. Yeterli sayıya ulaşmanız için bu şekilde toplama işlemine ihtiyacınız var. Toplama işini bitirdi dostlarım. Şimdi tek tek postlara girip belirli sayıdaki insanları çekecek. Aynı kişileri çekmez bu arada. Şurada var olan kişileri çekmiyor yani. Hashtag çekme kısmı da bu şekildeydi. Şimdi kapatayım. Fazla uzun sürmesin. Bu ekranda kapatıyorum. Kısa bir süre sonra çekim bitti diye uyarı verecek. Her neyse. Burada kullanıcılar temizleyelim. Buradan kaç kişi? 100 kişi getirelim dostlarım. Havuzda 300 kişi vardı. 100 kişisini getirelim bakalım. Şöyle üstlerden silelim. Önceden gönderdiğimiz varsa. Kara listeyi temizlemiştim. Bu arada kara liste var. Burada gönderdiğiniz kişiler kara listeye alınır. Bir daha o kişilere göndermezsiniz kara listeyi temizleyene kadar. Bir adet fotoğraf seçelim. Fotoğrafın ardından böyle bir mesaj seçtim. Kapatıyorum. Bir adet Instagram hesabı bağlayacağım. Instagram hesabını bağladım dostlarım. Şu an tek yapmam gereken şu başlat butonuna basmak. Eğer ki isterseniz tercihinize bağlı Android bir telefonunuzu bilgisayara bağlayıp USB hata ayıklama modunu açıp mobil IP değişsin seçeneğini işaretlemeniz, dilerseniz de burada IP değiştiriyorum diye kontrol sağlayabilirsiniz. Her neyse, ben Ben normal gönderimi tercih ediyorum. Basıyorum, gönderimi başlatıyorum. Gönderimi başladı. Şu anda eksiksiz bir şekilde her şeyimiz tam. Fotoğraf ve mesajımızı iletecek insanlara. 5 saniyede bir gönderi yapmışım. Siz bunu 15-20 saniyeye kadar da çıkartabilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Mesaj gönderimleri bu şekilde oluyor. 5 saniyede bir gönderimi sağlıyor. Kişiler takip etmeseniz de veya siz takip etmeseler de mesajlar iletiliyor, istek listesine düşüyor. Ben belirli hesaplarla gönderimler yapıyorum. Yaklaşık 10 hesabın 4'ü veya 5'i geri dönüş sağlıyor. Yazılımı buradan durdurabilirsiniz dostlarım. İşleme devam etmesini istemiyorsanız veya bir işiniz çıkmıştır veya buradaki verilerden değişim yapmanız gerekiyordur. Durdurursunuz. Başlatmak istediğiniz zaman da işlemi başlatabilirsiniz. Kaldığı yerden devam edecektir. Videonun sonuna doğru geldik. Gördüğünüz gibi burada log sistemi var. Gönderdiği kişiler burada kayıt altına tutuluyor. Dilerseniz bunu CTRL-C yapıp copy yapabilirsiniz. Bunun dışında bir şey kalmadı dostlarım. Yazılım bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yazılımı satın almak istiyorsanız da benimle iletişime geçin. Yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.